Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde şu anda ekranda ölçülerini görmüş olduğumuz parçamızın takım yollarını elde edeceğiz. Takım yollarından sonra da post alma işlemiyle de CNC torna tezgahında işlenmesi için gereken CNC kodlarını türeteceğiz arkadaşlar. Şimdi parçamıza baktığımız zaman parçamıza aslında şöyle bir dikkatlice bakacak olursak parçamız dış kısmı konik, iç kısmında da iki adet kanalı olan bir parçamız arkadaşlar. İki adet kanal var. Şimdi parçamızın operasyonlarını şöyle bir analiz edelim. Parçamızda arkadaşlar önce bir alın tornalama işlemimiz olacak. Alın tornalama işleminden sonra kaba bir dış çap tornalama işlemi. Bunu takiben de finish dış çap tornalama işlemimiz olacak. Daha sonra punta matkabıyla bir ön delik deleceğiz. Bu delmiş olduğumuz ön delikten büyük bir matkapla delik deleceğiz. Delmiş olduğumuz deliği bir delik kalemiyle önce şuradaki çapta kaba bir tornalayacağız. Kaba delik tornalama işleminden sonra da bir finish delik tornalama işlemi yapacağız. Bu işlemlerden sonra delik kanal kalemiyle şuradaki görmüş olduğumuz iki adet kanalımızı kaba ve finish olarak işleyeceğiz. Bu işlemlerden sonra da parçamızı en son bir kesi kalemiyle de kesme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, parçamızdaki operasyonlar bunlar. Şimdi önce biz parçamızı bir modellemeye başlayalım. Yani çizimine başlayalım arkadaşlar. Yeni bir dosya açıyoruz. Evet, file new diyoruz. Open diyoruz. Evet. Yeni bir dosyamızı açtık arkadaşlar. Evet, önce eksenimizi görüyoruz. Eksenimizi bir görelim. Evet, eksenimiz burası. Şimdi çizim işlemlerimizi tabi burada arkadaşlar çok değişik şekillerde çizim gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada tercih sizin. Daha kısa yollarla da çizebilirsiniz. Daha uzun yollarla da çizebilirsiniz. Önemli olan şeklin çizimini gerçekleştirmektir. O nedenle de benim yapacağım çizim belki sizlere biraz farklı gelebilir. Ama siz daha farklı yöntemlerle daha çabuk da çizimler gerçekleştirebilirsiniz. Tabii tercih sizin. Ben bu parçamızda önce dikdörtgen komutlarından faydalanarak çizeceğim arkadaşlar. Wireframe diyoruz. Rectangular shape ve rectangular'ı seçiyoruz. Ben şu sağ orta orijini seçiyorum ve bir dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi benim birinci dikdörtgenim 12'ye 100. Şuradaki genişlik 12, yükseklik 100 mm.
Uyguladık. Şimdi ikinci dikdörtgenimizi çiziyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan başlıyoruz. Bu dikdörtgenimizin ölçüleri de 13'e 107. Uygula diyoruz. Bir başka dikdörtgenimiz var arkadaşlar. 6'ya 100 yine aynı şekilde. Evet, uygula dedik. Bir dikdörtgenimiz daha var. 12'ye 110. 12'ye 110. Evet, uygula dedik. Bir dikdörtgenimiz daha var. O da 7'ye 100. 7'ye 100 sanırım yazmıştık. Evet. Evet. Okey diyoruz. Şimdi çizdik. Yukarı doğru bizim profilimizi oluşturacağız. Yukarı doğru dik çizgimiz çap 162 idi. Şuradan 31 milimetre uygula diyoruz. Sağa doğru 25 uygula diyoruz. Buradan yukarı doğru 25 uygula diyoruz. Daha sonra bu uçları birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Eksenlerimizi kapatalım. Evet, bir eksen çizgimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, çizgimizi özelliklerini değiştirelim. Eksen çizgisi ve ince çizgimiz. Evet. Şimdi uç kısmını bir miktar uzatalım. Evet, yeterli. Tamam. Şimdi bunu bir kaydedelim. Budama işlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, parçamızın profilini şu anda görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet, parçamızı modelledik arkadaşlar. Şimdi parçamızı modelledikten sonra da takım yollarına geçiyoruz. Önce tezgah türümüzü seçiyoruz. Machine diyoruz. Tezgah türümüz torna ve default olarak seçiyoruz. Evet, şu anda tezgah grubumuz, bir numaralı tezgah grubumuz oluşturuldu arkadaşlar. Properties özelliklere geliyoruz. Önce takımla ilgili ayarlamalarımızı yapıyoruz. Programımıza bir numara veriyoruz. 0027. Hesaplamaları From Tool'dan yapacak. Evet. Burada yapacağımız çok fazla, isterseniz burada malzeme seçiminizi de yapabilirsiniz. Çok da önemli değil. Programımız kaç numaradan başlasın? Ondan başlasın. Artışlar onar onar olsun. Stock Setup'a geliyoruz arkadaşlar. Şimdi Stock Setup'ta parçamızın boyutlarının tanıtımını yapacağız. Properties'e geliyoruz. Önce parçamızın boyutlarını tanıtacağız. Parçamızın dış çapını yapabiliriz. Bugün farklı bir şekilde yapacağız. Bir kere parçamız silindirik bir parça arkadaşlar. Şu anda şurada silindirik parça olduğunu görüyoruz. Biz parçamızın kaba boyutlarını tanıtma işlemini burada tabii dış çapı seçerek yapabiliriz. Ama biz make from two points, iki noktayı seçerek yapacağız. Bakın zaten iki noktayı seçerek birinci nokta ve ikinci nokta burası. Zaten otomatik olarak 162'ye 50 mm ne yaptı? Bizim parçamızın boyutlarını kendisi default olarak oluşturmuş oldu. Direkt olarak buradan çap seçerek de bu işlemleri biz yapabiliriz. Geçmiş programlarda bunları görmüştük. Şimdi arkadaşlar marjlarımızı belirleyelim. Marjlar ne olsun? Dış çapta 2 milimetrelik payımız olsun. Alında 2 milimetrelik payımız olsun. Left'te de yani aynı ayakların sıkabilmesi için de bir 20 milimetrelik pay bizim için yeterlidir. Şöyle bir görelim arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi alın tornalama, dış çap tornalama. Şurada da aynı ayakların sıkacağı paylar arkadaşlar. Evet ve burada şu anda OK diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi. Ayna ayaklarımızın ayarlanmasına geldi arkadaşlar. Şimdi ayna ayaklarımızın ölçülerini düzenlemek için bir kere bizim aynamız arkadaşlar sol tarafta. Sol tarafta. Evet, sağ tarafta değil. Burada şu right stock'u kapatıyoruz. Sol taraf açık oluyor. Fit Screen Boundaries diyoruz. Ve ayna ayaklarının ölçülerine geliyoruz. Properties'e geliyoruz arkadaşlar.
Evet, şurada parametrelerine geliyoruz. From stock, yani bizim parametrelerimiz stok kaba işlenmemiş parçamıza göre olacak diyoruz. Şu anda ayna ayaklarımız iş parçası üzerinde 5 milimetrelik mesafeden sıksın. Yani şuradaki görmüş olduğumuz mesafe. İstersek bunu artırabiliriz arkadaşlar. Tercih sizin. Kalem çok fazla çarpmasın diye biz bunu bu şekilde düzenliyoruz. Evet. Bir görelim. Ön izlemede görüyoruz. Evet. Ve OK diyoruz arkadaşlar. Ve tekrar OK diyoruz. Ve şu anda stok parça ölçülerimizin tanımlanma işlemini gerçekleştirmiş olduk. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi alın tornalama işlemi için takım yollarımızı oluşturacağız. Tornalama takım yollarına geliyoruz. Face'i seçiyoruz. Alın tornalama. Evet, bir numaralı takımımızı kullanacağız. Feed rate 0.2. Sabit kesme hızımız olacak. Sabit kesme hızımız 200 olabilir. Maksimum devir sayımız 2500. Buna alın tornalama diyoruz. Pardon. Alın tornalama. Evet. Şimdi arkadaşlar referans point tanıtacağız. Yani takım nereden gelsin? İşi bitince nerelere gitsin? Bunu daha önce biz direkt tezgah sıfırından geliyordu. Burada referans point tanıtıyoruz. Referans point'imiz şu anda 0'a 0 seç diyoruz. Yaklaşma mesafesi işte şuradan yaklaşsın. Burada da takımlar değişsin. Seçtik. Burası 93. Bunu aklınızda kalsın diye 100 yapıyoruz. Z'de de 30. Bunu tabi yaklaşma mesafesi bu. Geri çıkış mesafesi olarak da aynı mesafeleri verelim. Atıyoruz geri çıkışa. Absolute oluyor ve OK diyoruz. Face parametrelerimize geliyoruz arkadaşlar. Yaklaşma mesafesi dış çapta işte 2 milimetreye kadar hızlı yaklaşacak. Step over'ımız birer milimetre birer milimetre olsun. Overcut'ımız 1 milimetre ve geri çıkış. Stokta da fazla bir şey bırakmıyor. Hiç paso bırakmıyor. Bir tane de finish pasomuz var arkadaşlar. Takım uç radyüs kompansasyonunu 0 yapıyoruz. Off yapıyoruz yani. OK diyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim alın tornalama işlemimiz takım yolu için gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi simülasyonda bunu bir görelim arkadaşlar. Çizgisel simülasyonda.
Evet, şöyle biraz şey yapalım. Evet, başlıyoruz. Hızlandıralım. Takımımız geliyor. Geldi. Evet, 1, 2, bir de finish alacak. Evet, finish pasomuz da aldı ve geri çıktı. Evet. Alın tornalama işlemimiz bu şekilde. Tamam arkadaşlar. Hemen dosyamızı şöyle bir kaydediyoruz. Şimdi diğer işlemlerimize geçeceğiz. Diğer işlemlerimiz neydi? Kaba dış çap tornalama işlemi. Kaba dış çap tornalama işlemimize geliyoruz. Evet, şimdi kaba dış çap tornalama için profilimizin seçimini yapacağız arkadaşlar. Zincir seçim diyalog penceremiz karşımıza geldi. Burada partiyeli seçiyoruz arkadaşlar. Operasyonun başlangıcı ve bitişi ve zincirimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, yine biraz önceki alın tornalama işleminde kullandığımız takımımızı kullanacağız arkadaşlar. İlerleme 0.2 mm bölü devir, dalma 0.1 mm bölü devir, sabit kesme hızımız 225 metre bölü dakika, maksimum devir sayımız 3000. Ve buna da biz kaba dış çap tornalama diyoruz arkadaşlar. Evet, kaba dış çap tornalama işlemi. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Referans pointimizi tanıtacağız. Referans pointimizi seçiyoruz. Biraz önce tanımlamıştık. 100'e kaçtı? İşte şuralarda bir yerdeydi. Evet, select diyoruz. 100'e 30'du. Evet, aynı noktalar olsun. 100'e 30 diyoruz. Ve bunu geri çıkışlar içinde, retraklar içinde atıyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar kaba işleme takım yolu parametrelerimize geldik. Parametrelerimize bakıyoruz. Evet, 2,5 mm alından başlayacak şekilde ve finish içinde 0.2 tek taraflı çapta, alında da 0.2 mm finish'e paso bırakıyor arkadaşlar. Paso derinliklerimiz 2'şer milimetre, 2'şer milimetre eşit aralıklı. Yine kompansasyonu burada off yapıyoruz. Evet, OK diyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi kaba dış çap takım yolumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi bunu bir çizgisel olarak izleyelim arkadaşlar. Evet, takımımız geliyor.
Evet, kaba işledi ve takım görevini tamamlamış oldu. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi finish paso için yapacağız. Finish paso için yine finish takım yolumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Yine seçim zinciri bizim karşımıza geldi. Burada farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Yani isterseniz partiyel olarak yine biraz önceki gibi takım yolu için zincirimizi biz seçebiliriz. Ama şöyle bir güzellik var. En son seçtiğimiz zinciri hatırla diyoruz programa. Şurada last seçeneğini tıkladığımız zaman bizim bir önceki operasyonda seçmiş olduğumuz zinciri hemen bizim finish tornalama içinde kabul etmiş oluyor arkadaşlar. Burada OK diyoruz. Evet, finish tornalama için yine ilerlememiz %15 yapalım. Sabit kesme hızımız 225 olsun. Maksimum devir sayımız 3000. Soğutma sıvımız açık 10 pozisyonda. Yine burada finish dış çap tornalama diyoruz. Evet. Referans pointimize geliyoruz arkadaşlar. Referans pointimiz bizim seçebiliriz. Zaten değeri de biliyorduk. 100'e 30'du. Hemen seçiyoruz. 100'e 30 diyoruz. Direkt olarak da girebiliriz. 30. Bunu geri çıkışlar içinde, retraklar içinde ata diyoruz ve okeyliyoruz arkadaşlar. Finish tornalama parametrelerimize geliyoruz. Evet, finish parametrelerimizde çapta ve alında hiç paso bırakmayacak şekilde finish işlemini bir seferde yapacak. Yine burada arkadaşlar kompansasyonu off yapıyoruz. Evet. Tekrar toolpath parametre dönüyoruz. Burada arkadaşlar biz takımı, finish takımı seçmemiştik. Bir numaralı takımı kullanıyordu. Onu atlamıştık. Evet, finish takımımızı seçiyoruz arkadaşlar. Takım olarak da evet, OK diyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğumuz gibi de finish işleminde takımımız gerçekleştirmiş oldu. Şimdi bütün şu ana kadarki takım yollarımızı seçiyoruz ve bunların çizgisel simülasyonunu birlikte görelim arkadaşlar. Evet, önce alın tornalama 2 finish çıktı. Kaba tornalama. Evet. Sonra finish kalemimiz gelecek. Geliyor. Evet, finish tornalama işlemini de gerçekleştirmiş oldu.
Evet arkadaşlar, bu eğitim videomuzu burada tamamladık. Devamını bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Bu videomuzda biz parçamızın çizimini, alın kaba ve finish tornalama işlemlerini, dış çap kaba ve finish tornalama işlemlerini gördük. Videomuzu beğendiyseniz like ikonunu tıklamayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak ve izlemek istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.